Kütahya'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı buruk olsa da kutlanacak, etkinlikler çelenk sunmayla başlayacak. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı düzenlenecek, çeşitli etkinliklerle yapılacak. Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret yapılacak programı açıkladı.
on dokuz Mayıs'la ilgili bu sene coşkumuz, heyecanımız, mutluluğumuz her zaman olduğu gibi en üst seviyede olacak. Ama malum olduğu üzere bu senede pandemi şartlarında bazı kısıtlamalarla on dokuz Mayıs'ı icra edeceğiz. Çarşamba günü on otuzda Vali Gölü'nde Çelenk Sunma ve İstiklal Marşımızı okuyacağız.
Kutlama konvoyu düzenlenecek, kapanış on dokuz on dokuzda okunacak İstiklal Marşı ile olacak.
on sekizde Vali Gölü'nden başlayacak ve Gençlik Merkezi'nde sonuçlanacak bir motosiklet konvoyumuz olacak. Bu konvoyumuz bittiğinde tüm Türkiye'de olduğu gibi on dokuz Mayıs saat on dokuzu on dokuz geçe saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla o günkü programımızı nihayetlendirmiş olacağız.
Online yarışmaların da düzenleneceğini aktaran Gayret, temennilerinin önümüzdeki yıl pandemi gölgesi olmadan on dokuz Mayıs'ı kutlamak olduğunu söyledi.
Online yarışmalarımız olacak ve bu şekilde tüm Türkiye'de olduğu gibi Kütahya'da da on dokuz Mayıs'ı ve Gençlik Haftası'nı icra etmiş olacağız. İnşallah önümüzdeki yıllarda Covid on dokuz pandemi salgınından kurtuluruz. Doya doya bütün etkinliklerimizi yaparak on dokuz Mayıs'ı icra ederiz. Temennimiz bu.